Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Megane 4'ün İCON paket en full paketini inceleyeceğim. Makyajsız kasa. Makyajsız kasada en full pakette neler var bunları anlatacağım. Daha önce Joy paketi paylaştım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Her zamanki gibi önce tasarımla başlayalım. Araç siyah olduğu için son derece premium bir otomobilmiş gibi görünüyor. Aynı zamanda bu araç önceki sahibinde uzun süre makam koruması olarak kullanılmış. Aracın biri beyaz, biri siyah olmak üzere iki farklı anahtarı kumandası mevcut. Şu şekilde sizlere göstereyim. Gündüz ledleri C şeklinde yanıyor. Alt tarafta sinyal lambalarımız mevcut. Hemen onun altında sis lambaları bulunuyor. Ben Megane'ın tasarımını genel olarak beğeniyorum. Ön panjurdaki en üstteki krom bütün paketlerde mevcut fakat alt taraftakiler sadece ikonlara özel bulunuyor. Bu jantlar ikon paketlerde geliyor. Lastiklerin ebatı 17 inç 205'e 50, markası Starmax'in performans lastikleri üzerinde şu anda. Ön tarafla ilgili son olarak ön çamurluklar diğer Megane'lardaki gibi plastik arkadaşlar.
Arka tarafa geçtiğimizde gayet sportif bir görüntü bizi karşılıyor. Bagaj kapağı boyunca uzanan led stoplar aracı olduğundan daha geniş gösteriyor. Yine bu yıllarda beklemediğim ve C segmenti bir otomobilde beklemediğim bir özellik olan ayakla bagaj açma bu araçta mevcut. Fakat bu araç daha önce arkadan bir kaza yaptığı için bu özellik eskisi gibi iyi çalışmamaya başladı.
Gördüğünüz gibi geç açtı. Bunun çalışması için anahtar cebinizde olmalı. 503 litre bagaj hacmimiz var. Biz iki kişi iki büyük valiz ve küçük çantalarımızla bagajı doldurduğumuz zaman bagaj bize fazlasıyla yetiyor. Aynı zamanda segmentinin beklentilerini karşılıyor. Yükleme eşiği herhangi bir problem teşkil etmiyor. Gayet iyi. İşimiz gayet güzel görüyor. Geri görüş kamerası burada mevcut. Aynı zamanda bagaj açma düğmesi de burada mevcut. Bagaj havuzu arkadaşlar plastik. Bu araç arkadan kaza yaparsa bagaj havuzu genelde kırılır ki bu araçta öyle olmuş ve bagaj havuzu değişmiş.
Bagaj kapağının bu kısmı da plastik arkadaşlar. Yani şuradaki çizginin alt tarafı plastik, üst tarafı metal.
Arka tarafa geçelim. Geçmeden önce araçta anahtarsız biniş ve çalıştırma var dedik. 4 kapıda da anahtarsız biniş ve çalıştırmanın sensörleri bulunuyor. Arka tarafta 2 adet havalandırma menfezimiz mevcut. Bunlar sadece ikon pakette var. Alt paketlerde bulunuyor. 12 volt çakmaklığımız, 12 volt girişimiz mevcut. Kol dayamamız mevcut. Aynı zamanda kol dayamanın içinde 2 adet hatta 3 adet bardaklık var. Gayet güzel kullanışlı bir alan sunuluyor sizlere. Bu ön koltuk şu anda bana ayarlı. 1.85 boyundayım. Koltuk tamamıyla rahat bir pozisyonda şu anda. Dizlerim tam sınırda. Ben de rahatım. Arka tarafta da ön tarafta da rahat şekilde arabayı kullanabiliyorum.
Yani benim boyum 1.85, 2-3 santim yukarıda alan kalıyor. Tam sınırda diyebileceğim tarzda. Hafif kayarak oturduğunuz zaman
3-4 parmak mesafe kalıyor. Bence gayet iyi arkadaşlar. Bu araçta da uzun yol gittim. Dik oturmazsanız sorun olmuyor ama dik oturursanız bir tık rahatsızlık hissedebilirsiniz. Segmentinin beklentilerini karşılıyor.
Arka taraftaki malzeme kalitesi ön taraftakine göre bir tık daha düşük arkadaşlar. Tabii ki bu C segmenti araçların çoğunda böyle zaten. Üst taraflar plastik, alt taraflara doğru indiğimizde gri, piyano black tarzı ahşap görünümlü plastikler var. Son derece güzel görünüyor. Kapının kenarlarındaki deri dikişli son derece güzel görünüyor. Aynı zamanda üst tarafta arka aydınlatmalarımız mevcut.
Ambiyans aydınlatmayı şu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Ambiyans aydınlatmanın rengi son derece kalın ve güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. 5 farklı renk seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda sürüş modlarına göre de kaydedebiliyorsunuz renkleri. Veya ayrı ayrı da multimedya menüsünden ambiyans aydınlatmayı seçebilirsiniz. Ben çok beğendim.
İki tane USB girişimiz var, AUX girişimiz var, 12 voltluk girişimiz var. Burada sürüş modlarını seçebileceğiniz düğme mevcut. Hemen bastığım zaman şu şekilde geliyor. Burada bardaklıklarımız mevcut. Aynı zamanda kapalı bir göz. Bu aşağı yukarı inip hareket edebiliyor. Son derece güzel. Kolçağımız yine Joy pakette gösterdiğimin aynısı. Gayet derin. Koltuklar için şunu söylemeliyim. Bu koltuklar Joy pakettekinden çok çok daha kaliteli. Kenarları deri, orta tarafları kumaş. Ve koltuğun üzerindeki kumaş daha yumuşak arkadaşlar. Hem yumuşak hem altındaki süngerler yumuşak. Bu koltuklar çok daha rahat. Yan tarafın bel desteği yok. Dediğim gibi kol dayama, yükseklik ayarı yok. Ama ileri geri hareket edebiliyor. Yan tarafta işte pet şişe koyabileceğiniz 3-4 tane geniş bir alan mevcut. Torpido gözü de son derece büyük. Hatta bayağı büyük, şöyle göstereyim. Gidiyor. Soğutması var mı bilmiyorum. Ben yok diye biliyorum. Var diyen varsa yorumlarda belirtirse sevinirim.
Arkadaşlar Megane 4 ile yola çıkıyoruz. Aracımızı çalıştırdık. Vitesle ilgili söyleyeceğim şey, D'ye alıyorum. El frenini indirmiyor. Ben kendim indiriyorum. Şu anda bıraktı. Ama P'ye aldığınız zaman o kendi hemen el frenini çekiyor arkadaşlar. <laughs> Madem indiriyor, kaldırsaydı da güzel olurdu. Geri görüş kamerasının netliğini ben Tesla ekranla aynıydı arkadaşlar. Joy paketteki Tesla ekranla aynıydı. Yani çok iyi değil ama iş görüyor. Kötü değil. Yıkandığı zaman tabii ki iyi gösteriyor. Kirlenirse direkt görüntü çok kötüleşiyor arkadaşlar. Şimdi yola çıkar çıkmaz burada virajlar var. Hafif bir virajları göstereceğim size. Gayet iyi döndü.
Burada mesela araç kafadan kaymayı bekliyor genelde. Genelde aracın burada kafadan kaymasını bekliyorum ama araba hiçbir şekilde kaymıyor. Lastik basınçlarını da kontrol ettim. Gayet iyi dönüyor arkadaşlar. Şehir içine geldiğim için yavaşlıyorum artık. Burada zaten gösterebileceğim daha fazla viraj yok. Gaziantep'in genelde zemini inişli çıkışlı. 0-100 yapabileceğim sadece bir nokta var. Burada müzik sisteminden bahsedeyim. Müzik sistemi vasat civarında arkadaşlar. Orta seviye diyemiyorum. Golf kadar iyi değil. Golf'ünki de çok iyi değil. Ona rağmen üzmüyor ama bir tık daha güzel olmasını beklerdim. Sonuçta bu araç ikon paket. Arkadaşlar Eco'yu kapatıyorum. Eco modundayız şu an. Bu Eco'ya bastığınız zaman tekrar Multisense geliyormuş. Şu an ilk kez bunu fark ettim. Buradan sürüş modlarından Sport'a aldım. Bir 0-100 yapalım bakalım ne olacak burada. Merak ediyorum. Gaziantep'te bulabildiğim tek düzlüğü buldum. Dip gazdayım. Dörtlümüzü kapattık. 63, 75, 80, 92, 100. Yani benim tahminim 11.1, 12.1 saniye civarında. Çok iyi değil. Eco moda geri alalım. Bu aracın frenlerinden Joy pakette bahsettim yine. Frenler aynı arkadaşlar. Yarıya kadar premium hissiyatı veriyor. Ama iyice basarsanız kayış gibi sertleşmeye başlıyor. Çok hoşuma gitmiyor ama önceki Megane'lara göre, önceki Fluence'lere göre çok çok daha iyi olduğunu söylemem gerekiyor. Birazdan otoyola çıktığımda kayda devam edeceğim arkadaşlar. Otoban sürüşünde neler yapıyor bunları anlatacağım. İlk kalkışı arkadaşlar gaz pedalından bahsedeyim. 1.3 TCI gibi değil kesinlikle. Gaza yumuşak basmadığınız zaman çok fazla patinaj çekiyordu. Sürüş modlarından bahsedeyim. Burada bir düğme var. Multisense. Burada sürüş modlarını seçebiliyorsunuz. Eco, şu an Eco'da araç. Sport'a alabiliyorsunuz. Sport'a aldığınızda araç direkt devirli kullanmaya başlıyor. Mesela şu an gaza hafif bastım ve hazır bir yokuşa gelmişken yokuş performansını göstereyim sizlere. Bir dip gaz yaptım şu anda. 3000 devirde 120 ile hızlanmaya başladı. 130, 135, 140, 143. Manuel aldım. 6. vitese atıyorum. Araç 6 vites arkadaşlar. 7 vites değil. 140'tan sonra bayağı bir araç yol sesi almaya başlıyor. Bu arada bıraktım gazı. 156'ya kadar hızlandık.
Tekrar D moduna aldım. Sürüş modlarından devam edelim. Hemen sağ şeride geçiyorum. Konfortu aldığınız zaman ekran ve ambiyans aydınlatma rengi mora dönüyor ve koltuk size masaj yapmaya başlıyor. Yalnız sadece sürücü koltuğunda masaj var. Veya masajı direkt ekrandan da açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Araç, koltuklar, masaj, rahatlatıcı, canlandırıcı, bel bölgesi şeklinde çeşitli masaj opsiyonları var. Yalnız bu Mercedes'in, BMW'nin, Audi'nin masaj koltuğu gibi beklemeyin. O tarz bir masajı yok aracın. Normal, sadece bel desteğini yukarı aşağı götürerek masaj yapıyor. Ama ben yine de seviyorum. Bence hiç olmamasındansa bu şekilde çalışması iyi. Benim hoşuma giden bir özellik bu. Perso'ya aldığınızda da devir saatini görebiliyorsunuz. Şu an mesela 110'la giderken 6. viteste, biraz daha yavaşlayayım, zaten yokuş aşağı. Tam 2000 devirde 104'le gidiyor araç. Ben bir vites olmasını daha isterdim ama bu araç ilk çıkan Megane 2017 model İkon paket. İlk çıkan Megane'lar 6 ileri EDC şanzımandı. Şanzımanlar çift kavramalı EDC şanzıman. Bundan yana bir problem yaşayan varsa yorumlarda belirtin ama benim bugüne kadar gördüğüm EDC ile ilgili kavraması bitmesi dışında kimse arkadaşlar çok bir problem yaşamıyor. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim. Bu DSG kadar problem çıkartmıyor. DSG ile aynı mantık. Bu da kuru kavramalı. Şu an hazır viraja girmişken virajı da gösterelim. 76 ile dönüyorum. 80, 81. Bu araç kafadan kaymaya müsait. 91 ile dönüyorum. 91 ile döndüm. Gayet iyi döndü. Araç kafadan kaymaya müsait. Tekrar burada bir viraj daha göstereyim size. 85, 84. Hiç en ufak bir şekilde kaymadı araç. Bayağı iyi dönüyor. Şaşırtıyor yani Renault. Renault'ların ESP'leri eskiden kötü çalışırdı arkadaşlar. Bu Renault'un eski Renault'larla alakası yok. Tekrar Eco moda aldım. O kadar çok gazladım ki 5.8 litreleri gördü araç. Bunu tekrar sıfırlayacağım. 120 sabit gittiğimiz zaman bu araç düz yolda, şehirler arası yolda 4.4 litre yakıt tüketiyor. 130 sabit gittiğin zaman 4.9, 4.8 litre yakıt tüketiyor.
Onun dışında söyleyebileceğim bu aracın tutumluluk potansiyeli çok fazla. Şehir içinde 6-6,5 litreler bandında gezebiliyorsunuz. Çevre yolu şehir içinde kullanırsanız çevre yolunda 5.7 litre, 5.2 litre arası tamamen kullanıma bağlı bir tüketim sergiliyor ama araç Türkiye'nin en az yakan araçlarından biri. Türkiye'nin dememin sebebi bu araç biliyorsunuz Türkiye'de üretiliyordu Megane 4. Fiyatı da bu yüzden bir tık diğerlerine göre uygun kalıyordu. Egea da aynı şekilde Türkiye'de üretiliyor. Egea ile bu yakıt konusunda kapışırlar. Egea da çok çok az yakıyor, 1.6 multijet motor. Şu an gördüğünüz gibi 4.8'e düştü. O kadar gazlamama rağmen aracın dediğim gibi tutumluluk potansiyeli çok fazla arkadaşlar. Burada bir aracın viraj performansını göstereceğim size. Daha önce bir TC ile aynı viraja girdik. Yokuş aşağı burası hafif. O aracın lastikleri daha iyiydi arkadaşlar. Bu aracın lastikleri bir tık daha bitik. Şu an 87 ile girmeye başladım. 86. Bu araç daha fazla kayıyor. 95 ile dönüyorum. 96. Kaymadı ama ilk girdiğim anda bir hafif bir atılma isteği vardı araçta. Şu an bir spor modu alacağım burada. Aldım. Sol sinyalimizi yakalım. Yokuş aşağı gazlıyoruz arkadaşlar. 130, 140, 145, 150. Trafik var, yavaşlıyorum.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Genel olarak toparlayacak olursak Megane problemsiz bir araç. Zaten ödüllü motoru var. Az yakan, halka hitap eden bir yapısı var. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.